Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. Bugün yirmi bir Ekim Çarşamba gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Ee, burada bu destemi kullanmak istedim bugün. Şöyle destemi karıştırmıştım. Tekrar biraz gözünüzün önünde karıştırayım istiyorum. Ve de arkadaşlar yirmi bir Ekim gününün günlük mesajları ile kolektifin ve bütünün hayrına olması adına desteden alabileceğimiz mesajları almak için desteği kesiyorum. Bakalım bütünün ve kolektifin e, dikkat etmesi gereken mesajlar nelermiş bu, bugün de bu süreçte arkadaşlar. Yani yirmi bir Ekim Çarşamba gününün günlük mesajları, günlük yap, yapma ve engeller mesajları e, nelermiş bunlara bakayım istiyorum. Şimdi hemen günün yap kartını, yapma kartını, engeller kartını ve destenin altındaki gizli mesajı aldıktan sonra sizler için de birer tane ekstradan kart seçmek istiyorum. Bu mesajlara da bir daha bir bakış atalım ki bakalım birazcık daha da e, açılımı kişiselleştirmiş olalım böylece arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir ekranıma da bakayım, kartları düzelteyim. Bakın görüntü kaymış. Ben de hemen fark edemeyebiliyorum bazen arkadaşlar buraya odaklandığım için. Kusura bakmayın. Ee, video kalitelerini birazcık arttırdım ama bu daha iyi oldu mu? Buna yönelik olarak da sizden geri dönüş bekliyorum arkadaşlar. Son bir iki gündür yüklediğim videolarda e, yükleme kalitesi birazcık daha iyi. Umarım sizin için de daha iyidir görüntü için. Ben yükleme süreçleri uzun sürdüğü için kısaltıyordum bildiğiniz üzere. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar, eğer ilk defa benimle e, bu videoda karşılaşıyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma takibe almayı, e, bildirimleri açmayı unutmayınız. Like'larınızı atarsanız ve yorumlarda da bulunursanız ekstradan sevinirim arkadaşlar. Ben şimdi burada bu birinci destem için şuradaki şu gümüş yıldızları koymak istiyorum. Böyle yapınca mı daha iyi odaklıyor? Bunu da bilemedim de neyse. Sonrasında ise arkadaşlar ikinci destem için şuradaki şu beyaz pulları, beyaz şişeyi seçiyorum. Sonrasında ise da üçüncü destem için arkadaşlar burada görmüş olduğunuz lila yıldızları seçiyorum. Siz bu aşamada tabii ki de burada kartlardan, destelerden birisini de seçerken ben de hemen sosyal mesajlarıma geçmek istedim. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, sokaklarda, mahallelerde, sakin köşelere hayvanlar için bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın. Hatta artık önümüz kış, bunu yapabiliyorsak daha da fazla arttıralım. Ee, şey mamalar da pahalandı biliyorum ama en azından mahalle kasaplarından kullanmadıkları kemikleri alabiliriz. Sadece su ile, herhangi bir baharat, yağ vesaire kullanmadan sadece su ile bunları haşlayıp bayat ekmeklerle arkadaşlar hiç olmadı ölmesinler diye E, bu şekilde mama yapabiliriz arkadaşlar ki sokaktaki hayvanlar da yiyip karınlarını doyursunlar diye, ki soğuk havada çok daha sık acıkmaktalar. O yüzden de daha sık mama vermemiz gerekmekte. Ev sunamıyorsak en azından arkadaşlar karınlarını doyuralım ama gönül ister ki eğer mümkünse de önümüzdeki kış döneminde arkadaşlar sokak hayvanlarına e, geçici de olsa ev sahipliği yapalım arkadaşlar. Hani evimize tam alamıyorsak bile gene mahallede sakin köşelerde onlar için leğenlerden olur, kartonlardan olur bir şekilde arkadaşlar yaşayabilecekleri, içine girip sığınabilecekleri bir ortam oluşturmaya özen gösterelim ki arkadaşlar hayatlarını idame ettirebilsinler. Çünkü bu onlar için ölüm kalım meselesi. Bizim için çok kolay. Biz gene sıcacık evlerimize giriyoruz. Çok şükür tabii ki de. Ama onlar ölüm kalım savaşı veriyor arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Bir yandan etrafımızdaki insanları da bu konuda daha da çok teşvik etmeye özen gösterelim ve bir yandan da bu etkinliğe mümkün olduğu kadar fazla çocukları da dahil edelim. Yani eğer öğretmenlik mesleği yapanlar varsa bilmiyorum, belki de çocuklarla da beraber e, hayvanları beslemek için etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Bence çok daha iyi olur. Hani bu da şu an aklıma geldi. Ama hani öğretmen olmasanız dahi çocuklarımızla, yeğenlerimizle, kardeşlerimizle beraber arkadaşlar e, hayvanları beslemek için dışarıya çıkabiliriz. Çocuklar da bu şekilde hayvan sevgisini öğrenirler, merhametli olmayı, merhameti öğrenirler arkadaşlar. Sonuçta e, onlar bizim söylediklerimizi değil, yaptıklarımızı taklit ederler. O yüzden de arkadaşlar bu şekilde iyi örnek olalım diyorum. Sonrasında ise diğer mesajım da arkadaşlar kendimiz için tabii ki de. Şimdi lütfen biz de gün içinde e, yarım litre, bir litre, bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösterelim. E, dualarımızı, niyetlerimizi, dileklerimizi arkadaşlar bu suya okuyup üfleyebiliriz ve ondan sonra bu suyu içebiliriz. Bu şekilde dualarımızın, niyetlerimizin enerjilerini kendi vücudumuza, bünyemize almış oluruz. Ve de arkadaşlar suyun aşındırıcı, aşındırıcı, <laughs> pardon, suyun e, arındırıcı ve de şifalandırıcı etkilerinden faydalanmış oluruz diyorum arkadaşlar. Şimdi ben de hemen suyumu içtikten sonra günlük mesaja başlıyorum. Umarım bu arada siz de destelerden bir tanesini seçmişsinizdir. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Hani bunları kişisel olarak seçin diye koyuyorum ama belki de hepsini de dinleyenleriniz vardır. Daha fazla, daha genel mesaj almak için. Bu da ayrıca e, farklı bir durum olarak kendisini göstersin. Şimdi kılıç altılısı geldi.
Günün yap kartı kısmında. Burada bizi mutsuz eden durumlardan, enerjilerden, olaylardan uzaklaşmamız gerektiğine yönelik evet bir mesaj var. Aynı zamanda arkadaşlar burada bizi mutsuz eden, bizi rahatsız eden konuları da değerlendirmemiz gerekiyor. Hani acaba e, neden dolayı biz uzaklaşmak istiyoruz veya e, uzaklaşırsak kendimizi daha iyi hissedecek miyiz? Eğer orada kalırsak bunun bize e, gelecekte geri dönüşü ne olacak? Öncelikli olarak bu konular üzerinde düz, e, derince düşünmemiz gerekiyor. Şunu da söyleyeceğim. Bugün özellikle diğer insanlarla da herhangi bir şekilde çok da fazla tartışma enerjisine girmekten de e, uzak duralım diyorum. Şimdi sonrasındaysa da arkadaşlar Principe di Bastoni. E, şeye ufak kitapçığı var bunların. Baktım çünkü burada kral yok. Şövalye var, kraliçe var, prens var ve prenses var. Ben bunu en yukarıdan hani kral, kraliçe, şövalye ve prensmiş gibi alıp yorumlayacağım. Çünkü bu destenin yorumlaması Tot Tarot zaten normalde de birazcık zordur. Ama kendimi bu anlamda sınamak istiyorum arkadaşlar. Ve burada gelen kart da bu anlamda bize göre aslında değnek şövalyesi olmuş oluyor. Aslında burada dediğim bu iki kart da birbirini gene tamamladı. Şöyle ki arkadaşlar, diğer insanlarla olan iletişimimizde öfkeye yer vermememiz gerekiyor. Ve burada çok fazla nasıl diyeyim, öfke patlamaları mı diyeyim? Evet, bu tarz öfke patlamalarından, çabuk sinirlenmelerden uzak durmamız gerekmekte. Çünkü engel kartında gelen kılıç beşlisinde arkadaşlar, eğer öfkeyle yaklaşırsak haklıyken bile haksız durumuna düşebileceğimizin mesajı var burada. O yüzden de burada tartışmalardan uzak durmak, kendimizi bu anlamda geriye çekmek ve karşımızdaki insanlar bilinçli olarak bizi kızdırmak e, ve bilinçli olarak bizi bu şekilde tahrik etmek isteye, isterlerse dahi e, bu enerjilere kanmamak, bu insanların bu dediklerine kanmamak gerekmekte arkadaşlar. Mutsuz bir şekilde yenilgiye uğramaktansa bazen gereksiz yere e, bir savaşa girmeden e, zafer kazanmış olmak her zaman daha iyidir. O yüzden özellikle insanlarla olan iletişimimizde arkadaşlar öfke konularından uzak duralım. Sonrasındaysa bakayım. on dört ile Arte. Çizimine baka kaldım da bu arada. Bakın on dört numaralı büyük arkana kartımız geldi. on dört numaralı kartımız da bize aynı zamanda arkadaşlar denge kartını simgelemekte burada. Çizim gerçekten çok ilginç. Bakın şöyle göstereyim size de daha yakından.
Klasik çizimlerden farklı olarak. Burada ölçülü olmak, dengeli olmak mesajını söylemiştim ya. Gerçekten de arkadaşlar burada dengeyi tutturmak, ölçüyü tutturmak, ölçüyü aşmamak önemli. O yüzden buradaki bu tahriklere karşı uyanık olun, akıllı olun. Tabii ki de sadece bugün için değil arkadaşlar, gene bu dönem için böyle hep ölçülü olmakta ve karşımızdaki insanın bu tarz taktiklerine de kanmamakta, onların galeyanına gelmemekte fayda var. Ölçülü olduğumuz müddetçe bizim için enerjiler çok daha iyi olarak kendini göstermekte. Fakat arkadaşlar burada şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Hani neyi beslersen o olur, ne ekersen onu biçersin mesajını da aldım ben. O yüzden de arkadaşlar hani burada e, iyi ilişkiler mi istiyorsunuz, geçimsizlik, mutsuzluk mu istiyorsunuz? Buna göre arkadaşlar şimdiden e, bunun tohumlarını aslında farkında olmasak da tepkilerimizle, sözlerimizle ektiğimize yönelik olarak bir mesaj var burada. Bunu da söyleyeyim. Sonrasında ise arkadaşlar burada seçilmiş olan destelere geliyorum. Birinci destemde yani gümüş yıldızlardaki mesaja baktığımda ise arkadaşlar Vigore, Bastoni, hmm, ilginç. Değnek dokuzlusu kartı geldi burada arkadaşlar. Şu arkasında Bastoni yazıyor zaten. Yay burcunu da burada. Şeyini çok seviyorum e, bu destede. E, minor arkadaki, arkanadaki yani küçük arkanadaki bu birden ona kadar olan e, tarot kartlarının da aslında belirli bir burç aralığını temsil ettiğini söylemem mümkün. Ve burada da mesela dokuz numaralı kart yay burcuyla da temsil edilmiş. Yani yay burcunun e, arkadaşlar o gerginlik enerjileri, yay burcunun aynı zamanda e, nasıl söylesem bu gerginlikten dolayı bazen elinin kolunun bağlı olduğunu hissetme enerjileri gibi enerjilerle bize kendisine göz kırpmış oldu burada. Ayrıca burada tekrardan bizi e, özellikle bu öfke konularıyla ilgili olarak da dikkatli olmaya yönelik bir uyarıda bulunduğunu söylemek istiyorum. Çünkü klasik tabirde hani başında bant sarılı, sargı bezi sarılı ve de arkasındaki değnekleri savunan, koruyan bir birey vardır. Yani burada sahip olduğumuz şeyler için arkadaşlar evet mücadele etmemiz gerekmekte. Fakat bunu yaparken de çok dikkatli olmamız gerekmekte. Çünkü karşımıza dediğim gibi burada bizi tahrik edecek enerjilerin çok daha rahat bir şekilde, çok daha hızlı bir şekilde geleceğini söylemek istiyorum ve bu sadece bugün için değil, gene bu dönem için bu enerjilere dikkat edin. Hani uyanık olun arkadaşlar kısacası. Etraftan gelebilecek olan darbelere karşı da önlemlerinizi de alın arkadaşlar. Hani e, tabiri caizse bir yandan eşeği sağlam kazığa bağlamak derler. E, bu anlamda da karşımızdaki insanlara da koz vermemek adına yapılması gerekenleri yapmanız gerekmekte, önlemlerinizi almanız gerekmekte sevgili birinci deste sahipleri. Evet, bu dönem kendinizi gergin hissedebilirsiniz fakat e, bu gerginlik bu dönem için gerekli. Çünkü çevreden size gelebilecek atak enerjileri olduğunu da görmekteyim.
İkinci desteğe geldiğimde ise yani beyaz şişeye arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Dinari Opare. Para üçlüsü veya tılsım üçlüsü dediğimiz kart geldi. Burada siz özellikle iş ortamında olabilir, arkadaş çevresinde olabilir veya arkadaşlar aklınızdaki insanın gözünde yükseldiğiniz, daha çok takdir edildiğiniz bir enerjiye geçtiğinizi görmekteyim. İşte bundan dolayı sizin zaten bu başarılarınızdan veya gözde olmanızdan dolayı kıskanılacağınız için etrafınızdaki insanlar size bu şekilde bir kumpas kurmaya çalışıyor olabilir. O yüzden de dikkat edin, tekrardan size söylüyorum, galeyana gelmeyin diye. İnsanların gözünde yükselirken bir şekilde onların diğerlerinin oyununa gelip de insanların gözünden düşmeyin arkadaşlar. Bu bizim için çok daha iyi olacaktır. Bunu söylemek istiyorum. Şöyle birazcık daha bakayım. Gene bu dönem özellikle ortaklaşa bir iş, hani bir şeylerin ortaklaşa yapılması durumları söz konusu olabilir işle ilgili özellikle. Hani tek başına çalışma değil de bir grup olarak çalışma durumları söz konusu olabilir. Gene bu grup çalışmalarında da arkadaşlar iş arkadaşlarınıza bu anlamda gene dikkat edin arkadaşlar diyorum. Ve de e, üçüncü desteme geçiyorum. Yani lila şişeye. Buradaki kart da bakın bu da aslanla resmedilmiş. Değnek yedilisi kartı geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada aslanın da bir simgesi bulunmakta. Değnek yedilisi gelmiş. Burada da <coughs> pardon. <coughs> Ay pardon. E, cesur aslanların o cesareti, o mücadeleden kaçmaması enerjileri benim gözümün önüne gelmekte. E, çünkü size gelen evet böyle saldırılar olabilir ama sizin istediğiniz şeyle ilgili olarak hala mücadeleye devam etmeniz gerektiğine yönelik bir mesaj burada kendisini gösterdi. Ve de arkadaşlar e, burada karşınıza gene engeller çıkabilir. Buna karşı da hazırlıklı olun, uyanık olun mesajı da var size. Ve de savunmada olan mesajını burada size tekrardan kartlar söylemekte arkadaşlar. E, ve burada da e, evet bu savunmada olma enerjilerinden dolayı evet siz de e, kendinizi daha yorgun hissediyor olabilirsiniz. Fakat bu enerjilerin de bu dönem gerekli olduğunu lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Sonrasındaysa şöyle kartlara birazcık daha baktığımda arkadaşlar sizinle ilgili olarak evet arkadaşlar karşınızdaki insanlar size e, engeller oluşturmakta, hani bir şekilde karşınızda hani sürekli bir şeyleri engel olarak koymaya, daha doğrusu sizin yolunuza taş koymaya çalışan rakipleriniz var. Fakat siz bunlarla mücadele edebilecek güce ve cesarete de sahipsiniz. Burada dedim ya galeyana gelmeyin diye. Taktiksel olarak arkadaşlar böyle uzak durmak da aslında e, karşı tarafa güzel bir darbedir. Bu anlamda savunmanızı bir yandan bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama cesur olun arkadaşlar. Korkmayın. Burada bunu söylemek istiyorum. Çünkü siz cesur olduğunuz müddetçe, kendinizden evin, emin ve savaştan kaçmadığınız müddetçe bu anlamda başarılı olacaksınız. Şimdi buradaki anlamla zıt düşüyor gibi gözükmeyin. Burada e, sizi gözden düşürmek adına yapılacak manipülasyon, kışkırtma enerjilerine karşı soğuk durunun mesajını söyledim. Yoksa gene e, bu insanlarla mücadele etmekten zaten vazgeçmenize gerek yok. Özellikle iş konularıyla ilgili olarak, rakiplerle ilgili olarak bunu söylüyorum arkadaşlar. Siz de demem o ki vazgeçmeyin arkadaşlar. Burada vazgeçmemenize yönelik olarak mesaj geldi. Savaşın arkadaşlar, mücadele edin diyorum. Siz üçüncü deste sahiplerine ve de yorumumu burada müsaadenizle sonlandırmak istiyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi burada notumdan, notlarımdan bakacağım. Açılımlarım burada. Bakalım bakalım belki yine bu desteği kullanabilirim. Bugünün açılımlarının ikisinde de arkadaşlar. Bir başka açılımla, tarot açılımıyla, deste seçimiyle açılımıyla da gün içinde gene Allah'ın izniyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Ben vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.